Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz canlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bunlar benim güzel bir ejderhalarım vardı, tamam mı? Ne oldu sonra biliyoruz arkadaşlar. Ya sonra ne oldu biliyor musunuz? Ejderhalarım gitti yani, hesabım sıfırlanmış yani. Bunu fark etmedim tabi. Arkadaşlar.
Şu Dragon ciddi mobile indirelim de. Bir ejderhalarına bakacağım ya. En son herhalde onunla kaybetmemişler. Herhalde var. Arkadaşlar yeni video yayınladım. Silah modu bakabilirsiniz.
Fit tasarımlar Arçelik'in.
Bakın arkadaşlar.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, sizlere bugün mızraktı mesela şeyler
Silah modu yaptım.
gördüğünüz mesela sizlerle şeyler de var, modlar da var, modlar da ekledim arkadaşlar Minecraft mimarisi. Bakın arkadaşlar, çok güzel modlar var, silahlar, roketler, her şey var arkadaşlar.
Ya Çelik hoş geldin. Dragon ciddi mobilde benim her şeyim gitti yani. Ondan bahsediyorum. İnşallah hesabım gitmez. Buna ben bayağı da oynuyordum. Herhalde dünya birinci sıralamasındaydım. Hesabım gitti ya. Şöyle güzel bir ejderhalarım vardı. 99'luk mis gibi. Bu hepsi gitti ya. Canlar, yayını beğenmeyi unutmayın.